Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Hamas heyetiyle Ankara'da bir araya geldi. Dışişleri Bakanlığı kaynaklarından edinilen bilgiye göre görüşmede Gazze'de ateşkes sağlanmasına yönelik çabalar ele alınırken insani yardımın bölgeye ulaştırılması için uluslararası toplumun daha yoğun çaba göstermesi gerektiği kaydedildi. Dışişleri Bakanı Fidan, Filistinli gruplar arasında birlik sağlanmasının önemine değinerek Türkiye'nin bu yöndeki çabalara her türlü katkıyı sunmaya hazır olduğunu belirtti. İstanbul Valisi Davut Gül, C H P İstanbul İl Başkanlığı tarafından düzenlenen Filistin'e destek yürüyüşüyle ilgili açıklama yaptı. Vali Gül, sosyal medya hesabından İstanbul'un farklı noktalarında gösteri ve toplanma hakkının serbest olduğunu söyledi. Güvenlik gerekçesiyle sınırlı tutulan alanlarda toplanma çağrısı yapılmasının provokasyon olduğunu belirtti. Filistinli kardeşlerimizin kutsal davasını kendi siyasi hesaplarına alet edenleri kınıyoruz açıklamasını yaptı.